İsmim Kılın. Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde okuyorum. Makine bölümündeyim. Ee, Buraya Fatih Başkanımız için geldik. Onu görmeye geldik. Geldiğimizde burada duvarların yıkıldığını da gördük. Çok hoşumuza gitti. İnternetten videosunu görmüştüm. Gerçeğini burada görmek daha iyi oldu. İçeri girebileceğimizi düşünmüyordum. Ama çok kolay bir şekilde içeri girdik. İçerisi kalabalıktı. Çok güzel bir şekilde ağırlandık ve içeri giren herkese sandalyesini başkanımız getiriyordu. Çok hoşuma gitti. Yani tamamıyla onun için geldik. Rafting şampiyonası düzenleniyormuş sanırım bu yıl Haziran ayında. Onu da burada yeni öğrendim. Ona da gelmeyi düşünüyorum. Öyle Tunceli çok güzel, Dersim çok güzel. İnsanları çok farklı. Özellikle yaşlılarından öğreneceğimiz çok şey var. Buraya geldik. Bugün burada kamp yapacağız.
Dağcılık mı yapacaksınız?
Evet, dağcılık yapıyoruz. Munzur Çayı'nın yanında hemen kamp yapmayı düşünüyoruz. Bu şekilde geldik. Görmenizi isterim. Çok mutluyuz.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.